Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bizi Ayiran Çizgi adlı dizide başrolleri paylaşan Hazal Subaşı ve e, Ozan Dolunay'ın e, yeni bir fotosu geldi arkadaşlar. Bakalım Bizi Ayiran Çizgi dizisinin e, konusu ne olacak? Romantik komedi esasında çekilen bir dizi olacak. E, bakalım beş bölümlük on beş yirmi dakikalık bir dizi nasıl bir sonuç olacak? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.